Çikolata için kullandıkları kakao çekirdekleri. Şuraya bakar mısınız? Amazon'un kalbinden, Peru'nun saklı doğa harikası Satipo'dan herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte yemyeşil ormanları, kakao ve tropikal meyve bahçeleri, derin şelaleleri ve yerel yaşamı keşfedeceğiz. Eğer hazırsanız macera başlasın o zaman. Şu anda terminaldeyim. Sullana Express isimli bir otobüse gideceğim. Daha önce kullandığım, bildiğim, güvendiğim için bu firmayı seçtim. Yani Lima'da birçok otobüs firması bulunuyor Satipo'ya giden. Normalde otobüs bilet fiyatları da altmış yetmiş soles arası değişiyor. Fakat ben uygulama yüzünden aldığım için Cyber Week haftası vardı. Yani gidiş biletini yirmi dört soles ödedim. Dönüş bileti de yirmi beş soles ödedim. Gidiş dönüş toplamda kırk dokuz soles ödemiş oldum. Gerçekten çok çok uygun. Gideceğimiz otobüs de bu. Genelde Peru'da böyle iki katlı otobüsler oluyor. Hola, buenas. Sí, esto.
Número cuarenta y tres arriba, ¿ya?
Gracias. İlk kat V I P oluyor. Şu karşıda da tuvalet vesaire var. Yola çıktık. Şöyle bir hırka verdiler. Bir de şöyle yemek verdiler. Şöyle göstereyim. Tavuk, pilav, patates var. Bu firmada ikinci kez seyahat ediyorum. İlkinde de yemek vermişlerdi. Şimdi de verdiler. Bu yüzden bu firmayı seviyorum. Normalde Peru'da hiçbir otobüs firması yemek vermeyi bırakın, su dahi vermiyorlar. Yani bu yüzden çok çok iyi. Yani yirmi dört solese hem otobüs bileti aldım hem de üstüne bir de yemek veriyorlar. Daha ne isteyeyim. Satipo'ya geldim. Burası da böyle ufak bir terminal. Normalde ben sabah saat altı yedi gibi gelecektim. Fakat şu an saat on ikiye geliyor. Geç gelme sebebim de buraya gelirken yolda, e, bir araç bozulmuştu. dört beş saat onu bekledik. Ya bu beni bayağı etkilemiş olsa da yapacak bir şey yok. Sağ salim geldik. Şimdi hızlıca gidip otele yerleşeceğim. Daha sonra dışarı çıkıp keşfedeceğim birkaç yer var. O yüzden vakit kaybetmeden hemen keşfetmeye başlayalım. Başladım, otel odama geldim. Burada bir çift kişilik yatak var. Şurada da şampuan, tuvalet kağıdı, sabunun bulunduğu bir şey. Burada da daha önce banyo varmış, kaldırmışlar. İyi olmuş. Şurada ufak bir televizyon. Burası da banyo. Bayağı temiz ve güzel, hijyenik. Şurada da gardırop var. Buranın da gecelik fiyatı altmış soles. Bulabildiğim en uygun otel burası. Yani Satipo beni şaşırttı. Bu kadar turistik bir yer olmamasına rağmen otel fiyatları, ayrıca tur fiyatları da çok çok yüksek. Nerede fi-, tur fiyatı sorsam üç yüz soles, yüz elli soles. Yani beklediğimden de çok çok pahalı çıktı. Bakalım ilerleyen dakikalarda nasıl olacak, nasıl edeceğiz? Hep birlikte göreceğiz. Burası da Satipo'nun ana meydanı.
Amazon ormanlarının eşiğinde gizlenmiş bir doğa harikası. Dağlarla yağmur ormanlarının buluştuğu bu bölgede her adımda farklı bir manzara, nefesle tertemiz bir hava bizleri karşılıyor. Gerçekten muhteşem bir atmosfer var. Lima'dan daha iyi, yani daha iyi burası. Hoşuma gitti. Ayrıca burada yüzlerce kuş türü, kelebekler ve tropikal meyve bahçeleri bulunuyor. Ayrıca burada kakao yetiştirici de çok fazla. Zaten Peru'daki kahve ve çikolatalar e, tadı, kalitesi çok çok iyi. Benim de çok hoşuma gidiyor. Eğer bir gün siz de Peru'ya gelirseniz mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Ayrıca bu bölgede de Aşanika adı verilen yerli bir topluluk yaşıyor. Onu da sanırım ikinci videoda ziyaret edebilirsem edeceğim. Yani buraya iki video yapmayı düşünüyorum. Güzel belediye binası vesaire var. İşte insanların oturup dinlendiği bir alan. Tabii biraz yağmur yağdığı için yağmurdan da kaçmaya çalışıyorum. Genelde Ağustos ve Ekim arası daha çok sıcak oluyor diyorlar. Ben yanlış zamanda geldim. Haritalara güvendim biraz. Şurada da Hindistan cevizi ağacı var. Şöyle bir etkinliğe denk geldim. Size de göstermek istedim. Ön tarafta itfaiyeciler var. Arka tarafta öğrenciler vesaire. Tam olarak neyi kutladıklarını bilmiyorum ama ilginç pazarların olduğu yere geldim. Burada böyle açık tavuk vesaire de satıyorlar. Tabii nasıl bozulmuyor, etmiyor anlamış değilim. Çok ilgimi yani ilgimi çekmişti. Genelde Peru'da böyle açık satıyorlar. Hiç bozulmuyor, etmiyor. Enteresan. Burada da meyveler vesaire bulunuyor. Yine baya bir tavuk vesaire var. Ha, burası kasap gibi bir yer. Yine tavuklar vesaire hep açıkta. Ha, bana göre çok sağlıklı değil hani böyle açıkta satmak. Şurada da meyveler vesaire var. Şuradan gidelim olmadı. Pazarın yanı başında şöyle bir köprü buldum. Sanırım Satipo'ya kuş bakışı bakılan yere doğru gidiyor. Haritalarda öyle gördüm. Ha, pazara girip detaylı çekmek istedim fakat yani çekime pek izin vermiyorlar. Rahatsız oluyorlar kameradan. O yüzden ben de öyle ayaküstü size göstermek istedim. Şu karşıda birisi var ama wow. Gerçekten Peru'daki Amazon ormanları, daha doğrusu Peru'da selva merkezi diyorlar. Çok hoşuma gidiyor. Yemyeşil doğanın içiyle baş başa kalmak insana huzur veriyor. Tabii kışın olduğu için nehir suyu biraz pis. Şu arka taraflar pazar vesaire.
Taksi buldum. Göreceğim birkaç tane şelale var. Kata'da, San Andres'te bir de başka şelale. E, fiyatı kırk soles. Eğer tur isterseniz de altmış soles. Şu tarz mototaksilerle gidiyoruz. Bir şelale daha var. Catarata Los Gaitos diye. O bayağı uzakta olduğu için onun fiyatı yüz yirmi soles. Ama ona gitmeyeceğim. Daha sonra belki giderim. Satipo'da da bu tarz mototaksilerle her yere ulaşabilirsiniz. Gideceğimiz yerde bayağı uzak, yani yarım saat vesaire sürüyor. Ben de vakit kaybetmek istemedim. Eğer turist olduğunuzu anlayınca fiyatı elli soles vesaire de, de diyebilirler yani. Eğer gelirseniz buna dikkat edebilirsiniz. Normal fiyatlar kırk soles'ten başlıyor. Şimdi ormanın içinde bir benzinlik istasyonu bulduk. Motora yakıt alıyoruz. Şunlar da fiyatı Lima'la hemen hemen aynı zaten. Uzun yolculuğun ardından şelaleye geldik. Gerçi gelirken de yollar bayağı tehlikeli ve çamurludu. Sürekli motor kayıyordu. Neyse ki kazasız belasız geldik. Size de şöyle etrafı göstereyim. Wow. Şelale de şu. Şu an o kadar şaşkın ve heyecanlıyım ki bir yandan da sevinçliyim. Wow. Aman Allah'ım ya. Şu suyun şiddeti buraya kadar geliyor. Yüzüme vuruyor yani. Oo. Muhteşem. Yani buraya kadar iyi ki gelmişim dedim yani şimdi. Buraya öyle ulaşım kolay değil. Yürüyerek vesaire gelinmiyor. Ya aracınız olması lazım ya da mototaksi kiralamanız gerekiyor. Ama gerçekten buna sonuna kadar değiyor. Yeşilin bin bir türlü rengi. Şunun güzelliğine bakar mısınız ya? Amazon ormanların tam kalbinde doğa harikası. Biraz daha ileri gitmeye çalışacağım. Tabii ayağımda kaymasa iyidir. Wow. Şuraya bakar mısınız? Bu kısımda da mangal, kamp vesaire de yapabileceğiniz alanlar gibi. Tabii sezon mevsimi olmadığı için restoranlar vesaire de kapalı. Muz ağacı. Daha küçükler olmamış. Gerçekten burada her yerde muz ağacı ve kakao olsun. Değişik değişik tropik meyveler, Hindistan ağacı vesaire çok fazla var. Yine şu tarz muzlar. Ve burada da çeşit çeşit muz var. Hem yeşil var, hem kırmızı var, hem sarı var. Yeşil renkli muzlarda e, kızartma vesaire yapıyorlar. Kırmızı muzda küçük böyle sağlıklı bir muz. Şuraya doğru bir yol gidiyor. Neyse oraya doğru gitmeyelim, bize göre değil.
Şu karşıda yine bir restoran vesaire var. Gerçekten bu videoları yapmak kolay olmuyor dostlar. Desteklerinizi esirgemezseniz çok çok sevinirim. Kanalıma abone değilseniz abone olup bir yorum yazarsınız, beğeni bırakırsınız. Gerçekten beni çok mutlu etmiş olursunuz. Siz de görüyorsunuz. Buralara ulaşım öyle kolay kolay değil. Sonunda özüme döndüm yani. Ben de Amazon ormanlarına uzun zamandır gelmek, keşfetmek istiyordum. Bu sayede de gelip keşfetmiş oldum. Gerçekten şu an heyecandan konuşamıyorum bile. Çok mutluyum. Mototaksiden indim. Şimdi göreceğim bir başka yer var. Oraya gidiyorum. Ya, mototaksi biraz çok sıcakkanlı değildi. Yani hiçbir yere götürmeye yanaşmıyordu. Ben de çok da zorlamadım. Erkenden indim. Şimdi kakao fabrikası gibi bir yer var. Oraya doğru gidiyorum. Biraz da yağmur başladı. Hızlı acele etmeye, etmeye çalışıyorum. Daha çok yağmura yakalanmak istemiyorum çünkü. Şimdi böyle ileri doğru gideceğim. Bakalım, umarım gideceğim yerde doğru çıkar diye tahmin ediyorum. Yolda giderken de şöyle bir meyve ağacına geldim. Limona benzer bir meyve de tam olarak ne olduğunu anlamadım yani. Bakın şurada da kakao ağacı var. Kırmızı renkli. Şurada da var. Daha yakından göstereyim size. Bayağı iyi değil mi? Şu biraz daha olgunlaşmış gibi. Bayağı da sert. Bayağı da var yani kakao ağacı. Şunlar da yeni yeni oluyor. Bayağı da bir meyve çeşidi var yani. Tabii şunların ne olduğunu tam çözemedim. Muz ağacı da var. Google haritalar beni bir yere getirdi. Tabii sanırım yanlış geldim. Fakat şu karşıda bir bina tarzı bir yer var. Kafe fabrikası gibi de olabilir. Ben de şöyle bir yol buldum. Gidiyorum. Umarım doğrudur. Sanırım evet. Ne olduğunu ben de bilmiyorum. Kafama göre gidiyorum. Evet, etrafta kimse de yok. Gerçekten tenha tenha bir yerlere gidiyoruz. Umarım başımıza da bir şey gelmez. Yani kafeye, tar kafeye benzer, kakaoya daha doğrusu hiçbir şey yok ama neyse şöyle gidelim.
Şunlar yine bir bitki türü. Kimse de yok yani. Şurada birisi var. Hola. Dediğim gibi bir yere geldim. Tam anlaşamadık. Bakın şurada da kakao ağacı var.
Este cacao, mira,
Sí, esto todo cacao.
este es un cacao.
Sí. Şunlara bakar mısınız? Olgunlaşmış, bayağı da sert. Şimdi beni arka taraflara doğru götürüyor. Umarım başımıza da bir şey gelmez. Ha. Esa, ¿cómo se llama? Pequeño cacao?
Secadora.
Secadora, ha, secadora.
Secadora para cacao.
Este se llama fermentación.
Aha, fermentación. Después esta café, chocolate esta usar.
Ah, este
Después de este sale ya para chocolate.
Ah, ok. Esta café entonces.
es el cacao, pero ya es, eh, es para vender a calle nomás ya, corriente.
Ah, ok.
Este es seleccionado ya.
Solo esta chocolate esta acá.
Chocolates.
Bunlar çikolata, çikolata için kullandıkları kakao çekirdekleri.
Ajá. Yo
Burada kurutuyorlar, sonra da fabrikaya gidip işliyorlarmış.
ha ganado pues en Italia el, el grande de oro, la señora acá arriba, de, de, de la señora Carmen.
Wow. Esto fuerte.
Yeah.
Ha ganado pues en Italia.
Así?
Ah, el grande de oro ganó el título.
Evet dostlar, şöyle bir kahve, kakao çekirdeği deneyeceğim.
Para chocolate.
Vamos a ver bien.
Sí,
Sí. Bien. <laughs> Ah, mucho, mucho comida amargo, pero, pero fresco,
Sí.
fresco, algo original, fresco.
suave. Sí. Gerçekten bunu deneyimlemek harika dostlar, böyle yerinde çikolata çekirdekleri muhteşemdi. Las Garzas diye bir isimli parka geldim. Giriş ücreti de on soles. Fakat sadece giriş ücreti on soles. İçeride jet skiler vesaire var. Onları da kullanmak isterseniz de onların da fiyatı değişiyormuş. Burada da at var da bayağı yaralı gibi. Piş, piş, piş. Biraz korkuyor. Şimdi şöyle bir keşfedelim. Bakalım neymiş burası da. Buraya da mototaksiyle gidiş dönüş yirmi beş soles ödedim. Biraz pahalı gibi geldi bana. Çünkü içerideki gişedeki kadın da öyle dedi. Yani biraz pahalı dedi. Normalde bunların da servisi varmış. üç solese götürüyorlarmış. Tabii ben mototaksiyle anlaştığım için tekrar da iptal etmek istemedim. Sağlık olsun. Tabii burada havuz vesaire de var. Laguna geldim. Sanırım buraya biraz boşuna para verdim gibi. Şu jet ski'li de Lagunda turda yapabiliyorsunuz da. Sadece bu yani.
İnsanlar vakit geçirsin diye böyle bir alan yapmışlar. Şu karşıda da motorlarla tur atabiliyorsunuz. Quadrimotors diyor. Tabii bunların dediğim gibi fiyatları değişiyor. Şurada fiyat bilgisi yazıyor. Olmadı size göstereyim. Biraz pahalı geldi bana burası. Çok da hoşuma gitmedi açıkçası. Sadece bir lagün, bir de şu manzarası hoşuma gitti. Evet. Lagünde jet ski ile tur yaparsanız yirmi soles diyor. İple şu karşıdan karşıya geçerseniz yirmi soles. Hayır. Şu Columbia üç yüz altmış yirmi soles. Onu anlamadım. Sanırım şu. Yani karşıdan karşıya şu köprüden geçerseniz on soles. Bisiklette de on soles. Yani biraz pahalı yani açıkçası. Gerçi Satipo'nun genel anlamda bana biraz pahalı geldi. Yani bu kadar beklemiyordum. O ufacık bir yer. Bu kadar pahalı olması şaşırttı beni açıkçası. Şu karşıda da nehir akıyor. Fakat manzara muhteşem. Sanırım kapalı. Şimdi bakarız biraz da ne var ne yok diye. Pek de işletme yok gibi yani. Sezon olmadığı için aynen öyle biraz kapalı, böyle de gidiyor zaten. Bilet satışı da buradamış. Dediğim gibi sezon olmadığı için kapatmışlar. Sağlık olsun. Las Garzas'tan çıktım. Tekrar Plaza de Armas'a geldim. Biraz yağmur başladı. En iyisi otele gidip dinlenmek, zaten yorgunum. Sabah bayağı geç geldim. Hiç dinlenmeden e, seyahate çıktım. Umarım bu videoda hoşunuza gitmiştir. Elimden geldiğince bu zorlu hava koşullarında sizlere Satipo'yu gösterip tanıtmaya çalıştım. Eğer hoşunuza da gittiyse videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bu videoyla ilgili düşüncelerinizi yorum kısmında benimle paylaşmayı unutmayın. Gerçekten sizlerin destekleri benim için çok çok önemli. Sizlerin destekleri bana çok büyük bir moral motivasyon veriyor. Şimdiden de her birinize teşekkür ederim iletiyorum. Bir sonraki macera videosunda da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.